Geceyi Unutan Fil. Canı sıkan yavru fil hortumuyla kocaman kocaman sesler çıkarır. Kendi sesini öyle beğenir ki bütün susmak bilmez. Gece olur ama yavru fil hala sesler çıkarmaya devam eder. Yine kimse uyuyamaz. Sonunda maymun da dayanamaz. Uyumak istedikleri ve gürültü kesmesi konusunda yavru fil uyarır. Meyve atar, eğlenir. Gürültüsünde kimse uyuyamadığı düşünmez. Sabaha karşı iyice yorulur ve uyumaya başlar. Tam uyuyacakken dışarıdan bir müthiş bir gürültü duyar. Ayılar, maymunlar, kurbağalar, geyikler, aslanlar uyanmış, oyun oynarlar. Değişik sesler çıkarırlarmış. Arkadaşı uyumak istediğini söyler ama onlar da uyku saatleri çoktan bittiğini, sabah olduğunu söylerler. Geceyi Unutan Fil hikayesini beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Geceyi Unutan Fil masalını beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Direkt hemen yorumlara yaz. Masalımızın ismi Geceyi Unutan Fil. Özellikle çocuklar, sizler masal dinlemeyi çok seviyor musunuz? Yorumlarda yazın. Takipçilerim lütfen yazın. Elimden geldiğince böyle masallar anlatmaya çalışıyorum. Bu karşılığında eve bir karşılığı olarak hepinizden her biriniz birer like atmanızı istiyorum. Görüşmek üzere, bay bay. İkinci masalımı bekleyin. Görüşmek üzere, bay bay.